Aa! Te bu Arap dilberlerinin ne de güzel gözleri var. Maşallah maşallah, değil mi Osman?
Tabii Safiye, bunlar bile olurlar.
Kızcağım, bak çok güzel görümcelerin var. Hadi gül biraz, gülümse canım. Ay prens evladım, e, bu kızçelerin hepsi senin kız kardeşlerin mi?
Yok valide, onlar benim önceki avratlar.
Aa, ne diyorsun sen be?
Onlar evvelki üç zevcem. Dilek dört olacak inşallah.
Ne? Senin bir de üç tane karın mı var?
Resim, okey'e dördüncü arar gibi kadın mı alırsın be? Çekil oradan hadi. Yürü, yürü, yürü.
Ya bırak! Ay, ay bırak!
Size kız mız vermem. Çekil.
Ay, bırak!
Gel buraya.
Buradan geri dönmek namümkün. Bu düğün olacak. Zordur bizden geri almak kızı.
Sana kızı. Hadi. Yavaş, yavaş. Eşeğinizi geri bağlayın hadi.
Düşman saldırıyı suyla püskürt yapalım ha.
Allah! Ne oldu be?
Aa, ne oldu?
Abu. Bir koku gelir, duyar mısınız be?
Aa, yangın var!
Eyvah yangın!
Yangın var. Vallahi duman var, yangın var.
Herkes dışarı çıktı mı? Allah! Sinan abi içeride kaldı. Tekerlekli sandalyeye çıkamadı herhalde.
Ay eyvahlar olsun. Adam benim yüzümden sakat kaldı, içeride ölecek.
Ah, Sinan içeride mi kaldı? Ben can arkadaşımı içeride bıraktım.
Osman dur bak. Can dostun nerede?
Aa, paraları aldın kaçarsın, biliyor musun sen?
Ay ya yapmayın.